Gayeparfüm'den merhabalar herkese. Bugün sizlere The Body Shop'un Wild Jasmin adlı parfümünden bahsetmek istiyorum. Parfüm artık Türkiye'de ne yazık ki bulunmuyor, marka Türkiye'den çekildiği için. Belki benzer profilde parfüm önerileri yaparsınız bana. Çünkü gerçekten çok az kaldı ve keyifle kullandığım bir parfümdü. Hadi parfümü incelemeye başlayalım. Wild Jasmin gerçek Yasemin özünün modern bir yorumuyla açılıyor. Üst notalarda hafif yeşilimsi nüanslar var. Taze koparılmış çiçek hissi veriyor. Orta notalarda kremsi ve kadifemsi bir Yasemin dokusu belirginleşiyor. Sanki çiçeğin hem saf hem e, beyaz yapraklarını hem de güneşle ısınmış aromatik tonlarını aynı anda hissedebiliyorsunuz. Alt notalarda ise tenle bütünleşen sıcak, yumuşak e, çiçek, odunsu bir taban bırakıyor. E, her ne kadar notalarında yazmasa da tabanda bir sandal ağacı hissiyatı alıyorum. Ee, bir sandal ağacı kremsiliği var parfümde. Ee, projeksiyon sakin, aurası zarif, günlük kullanım için saf minimalist bir Yasemin parfümü diyebiliriz ve maalesef artık Türkiye'de bulunmuyor. Bu profile en yakın Yasemin kompozisyonunu arıyorum. Temiz, kremsi, doğal Yasemin e, profilinde parfüm önerileriniz varsa lütfen yorumlara yazın. E, bir sonraki parfüm inceleme videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.